Selamlar Mete. Yeni bir oyunda seninle beraberiz. Acaba sen bu haritada şu an neredesin?
Yokum.
Yok musun?
Daha uzaklaştım senden.
Şimdi ben bulacağım ama seni. Ayo yakınsın bana.
Seni
Dur şimdi ben bulacağım seni. Şöyle gidelim. Yanlış yöne gidiyoruz.
He.
Böyle gitmemiz lazımmış. Hop. Süpermen Mustigo geliyor. Şimdi geleceğim. Bir daha oluşturalım harita ve uçarak gelelim bakalım. Sen oyna, kapanmasın.
Baba.
Evet.
Bu sefer TNT köprü yapacağız bir daha yine.
<laughs>
Ve bugün yapalım mı? Bu akşam.
Yapacağız, dur şimdi. Bu niye yüklenmedi şu an harita bölgesi? İşte geliyorum. Geliyorum. Mete'yi yakalayacağım. Şimdi Mete'yi bulacağım. Şimdi. Galiba hareketlilik başladı Mete. Sen buralarda bir yerdesin. Bir daha harita oluşturalım. Ve geliyorum sana doğru. Senin az önce yaptığın lavları gördüm Mete. Sen buralarda bir yerdesin. Ay, buldum seni. Merhaba. Şuradasın sen. Bak şimdi.
Denizin içindeyim, çıkıyorum.
Çık bakayım göreyim seni.
Çıktım.
Hani?
Bak.
Aa, hala bulamıyorum seni.
Ben.
Neredesin Mete? Şu lavın olduğu yere gelsene sen. Ha?
Tamam, geliyorum.
Yoksa gene mi bulamadık seni?
Geliyorum.
Aa, dur sen bu taraftaymışsın.
Suların olduğu yerdeyim.
Tamam gel. Ben senin yanına geliyorum, dur sen. Sen gene benden uzaklaşmışsın. Nasıl oldu bu iş? Hı?
Aa, ben şuraya bak. Güzel bir yer. Şuraya baksana.
Hemen geliyorum bakalım.
Çam ağaçları.
Ciddi. Şimdi 3 numara. Aa, Mete gene sen benden uzaksın ya. Nasıl oluyor bu?
İşte ben gidiyorum.
Uzaklaşma.
Tamam. Ben koca ormanı yakacağım.
<laughs>
Kocaman orman yakıyorum.
Tamam, galiba seni buldum Mete. Şu an tam tependeyim.
Şimdi bunlardan kurtulalım. Ve kendimize bir tane ok alalım.
Ben neredesin?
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 Sen, ha bak Mete bana bak şimdi. Yukarı bak.
Aa gördüm.
Yukarı bak sen. Bak şimdi nasıl ineceğim. Pelerinim uçacak.
Aa gördüm.
Bak. Sallanıyor mu pelerin? <laughs>
Ver ver ver. Ver.
Aa, kafamı düştün Mete.
Ben sen şimdi görürsün. Ben ne yapıyorum?
Hadi bakalım bugünkü görevimizi yapalım Mete. Ne yapacaktık biz seninle?
Kocaman TNT yapacağız küplerle.
Kocaman TNT yapalım.
Ben bak önce şu ormanı bir patlatayım.
Nereye yapalım peki? Ormana havaya uçuracaksın ha. Mete büyük bir TNT bomba yapacağız değil mi?
Evet gel beni takip et.
Gel gel sen beni takip et. Gel gel ben yer buldum.
Ben neredesin yine?
Sen neredesin esas?
Ben olduğum yerde.
Ha buldum seni, tamam. Buradasın. Nereye gidiyorsun?
Sen beni takip et.
<laughs> Koşuşa bak ya.
Ben de bir şey yapacağım. Gel gel.
Geldim.
Gel.
<laughs> Karnım acıktı. Haydi bakalım. Gel açıklık bir alan bulalım, oraya yapalım.
Sen şimdi görürsün.
Mete bak burası çok uygun TNT'den bomba yapmak için.
Aa, evet.
Haydi bakalım TNT alalım. TNT'ler neredeydi Mete?
Bak tuğlaya bas. Tuğla var yukarıda.
Emin misin? Tuğla'da mı?
He?
Yok be, Tuğla'da değil.
Hayır. Ben yine tuğlaya bas.
Evet.
Şimdi aşağıya dur. Yine. Bak şu gri bloka bas. O.
Bu beton blok. Bunu mu alacağız? Ne yapacağız biz bununla?
TNT.
Yok ki TNT orada. TNT şurada. Merceği açıyorsun. Şöyle aşağı doğru geliyorsun. Şurada bir yerde olması lazım.
Hayır normal TNT değil.
Ha.
Ben.
Ya şunu bak TTT. Buldum Mete. Bak şimdi. Şunu yapalım. Hadi bakalım.
Hayır öyle değil.
Ama sen beni dinle.
Bak. İzle beni.
Kocaman TNT bloğu yapacağız.
Bak. Bak ben ne yapıyorum şu an? Bak izle.
Kocaman bir TNT bloğu yapacağız Mete. Hadi bakalım yardım et.
Ben yanlış yapıyorsun.
Bu tarafa gel yap hadi.
Farkında mısın? Ben bak böyle inşallah kalacaksın ya. Bak böyle.
Ama TNT'den yapacaktık yani.
Ben yanlış anladım. Sen doğru yaptın.
Sen öyle dediğin için ben öyle yaptım.
Hadi bakalım ikinci katı da sen yap.
Ben de biraz taş alayım dur. Mızrak alayım. Lav alayım. Ben her yere lav koyacağım. O zaman sen ışınlanayım ben.
Hı hı.
Ver ver ver.
Nereye ışınlanıyorsun?
Ver bana bak bakalım ışınlanacağım mı?
Hadi. Aha, <laughs> ışınlanıyorsun. At bakayım bir daha. Aha, jet gibisin Mete. Oradan oraya gidiyor. Güzelmiş.
Bebek ben de TNT aldım.
Hadi bakalım o zaman TNT'lerden kocaman bir blok yapacağız.
Sonra bunları her yeri patlatacağız. Ama ben patlatacağım çakmak taşıyla.
Tamam peki sen yaparsın.
Ben ikinci katını yapıyorum.
Çok büyük bir TNT olacak bu ya. Her yeri doldurduk TNT ile.
Ben yer altını patlatacağım.
Ne?
Yer altı.
Çukur oluşacak yerde değil mi?
Evet. Kaç!
O da ne?
Patlıyor.
Eyvah. Buradaki TNT'leri patlatmasın yanlışlıkla.
Patlatmadı ki.
Çınlama sesi geldi. Yerde demir ocağı var galiba Mete.
Ne?
Maden ocağı var. Demir sesi geldi.
Bakayım mı yer altına?
Bak bakalım. Of, baya büyük bir şey oldu ya Mete.
Bu vuracağım az kaldı.
Hadi bakalım.
Maden ocağı. Vuracağım az kaldı. Ben şu maden ocağı. Dört kat kaldı. Bitmiyor.
Süper bir şey yapıyoruz Mete. Birazdan sen patlatacaksın burayı değil mi?
Bebek ocağı. Bebek sen madeni. Bak maden.
Evet. Oha, çok güzel.
Buldum.
Harikasın.
Ben burasıymış galiba maden ocağı.
Evet.
Ben maden ocağını bulamadım.
Neden?
Çıkıyorum.
Çıkabilirsin. <clears throat>
Ben geliyorum.
Buraya mı kazmıştın?
Evet.
<laughs>
Ben dur aşağıya TNT salacağım. Ben TNT saldım.
Eyvah, aşağıda patlayacak.
Daha TNT salıyorum.
Sen dünyanın öbür ucuna mı çıktın yoksa?
Hayır.
Öyle mi?
Hayır. Bak dışarıdayım.
İşte bayağı oldu Mete. Dikkat et, yanlışlıkla patlatma.
Patlatıyor. Ben burayı patlatıyorum. O. Ben maden ocağını buldum galiba.
Hadi ya.
Baksana. TNT'ler patlattım, maden ocağını buldum sanki.
<laughs> Çok güzel.
Ben sen beni bir kapattın.
Seni kapatmadım ya.
He, dönüşüm burada. Ben çıkıyorum.
Çık bakalım.
Ah, yanlışlıkla düştüm.
Aynı hizaya geldi mi? Galiba bir sıra daha yapacağım.
Bak. Geliyorum, hazır mısın?
Kocaman TNT küpü yapacağız Mete.
Evet. Işınlandım.
Kocaman TNT kübü. Işından bakalım.
Ben senin buraya atlayacağım.
Şey yap Mete. Prizmatik yapıyoruz, tamam mı? Öyle rastgele dizme. Bak buralara fazla dizmiş. Neyse tamam. Tam kare yapacağız Mete, kare. Her tarafı kare olması lazım. Küp nasıl oluyor biliyor musun sen?
Nasıl?
Küp. Kare prizma yani. Apartman gibi yapman lazım.
Bebek yapıyorum ben. Evet.
Bakayım. Yok yok, üst tarafları tamamla. Ön taraf yeterli.
Ben böyle yapıyorum.
Ön taraf yeterli. Üstü tamamla.
Tamam ya, yeter bu kadar. Bayağı oldu Mete. Of. Bu nasıl bir şey? Mete, hangisini patlatacaksın? Bence ortaya bir delik aç.
Pik.
En alttakilerden birini patlat. Yukarı doğru patlasın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Patlatacağım.
Yaktın mı?
Yaktım.
<gasps> Oyun kilitlenecek. Bu ne? Aa, inanmıyorum. Of of of. Ne oluyor? Oyun dondu resmen.
Aa!
Oyun dondu Mete. O kadar çok nesne var ki şu an. Patlayan. Bulutlardan bile görünüyor bak patlaması. Aa, çok komik. Bir tane TNT orada kalmış. Nasıl oldu bu? Heh. Oyun çok yavaşladı ya. Ne oldu böyle? Vay be. Güzel oldu Mete, değil mi?
Ben şimdi seninle ne yapalım?
Tamamdır. Bu görev başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.